Evet, işte küresel ısınma, gıda krizi akabinde planlanan şeyler oluyor. İşte daha yeni bir on iki saat önce falan Paris'in en büyük yaş gıda tedarik yeri deposu cayır cayır yanıyordu. Şimdi hani ben size videolarımda hep dedim ya, köyünüzdeki toprağa sahip çıkın. Cumhurbaşkanı dedi ya, nereyi buluyorsanız ekin. Bakın bu starta basıldı pandemi öncesinde yeni o dünya düzeni için tek din oluşturmaya çalışacaklar. O yüzden de bu diğer dinleri yozlaştırma faaliyetleri var. Onu istiyorlar ve bir gıda krizi çıkartıp insanları sıfırlama ve onlara işte ne verirseler onu yiyecekler. Hani şu böcekleri yiyin, onu yapın, böcek yeme, haşerat yeme e, videoları falan öne çıkartılıyor ya, böcekten şu olur, işte Hollywood artistleri böcek yemeyi tavsiye ediyor. Bizim Fatih Altaylı karınca yemiş, çok hoşuna gitmiş falan. Daha yeni on iki saat önce bu videoyu çekerken ben Paris'in en büyük yaş gıda, yani ülkenin hemen hemen çoğunun tedariğini sağlayan yer cayır cayır yanıyordu. İtfaiye falan söndürmeye çalışıyordu. Şimdi Avrupa'da planlanan sanki bazı haberler geliyor. İşte İngiltere'de konuşuluyor. Bazı çocuklar okula aç geliyormuş. Hatta silgilerini yiyorlarmış. Öğretmenler çaresizlik içinde. Bunları anlatıyorlar. Almanya hakeza ama en çok Fransa üzerinde oynanıyor bu oyun. E, ve e, şimdi öyle bir şey yapmak istiyorlar ki bir gıda krizi çıkartacaklar. İnsanlar birbirine düşecek, yağmalamalar olacak, o olacak ve insanların beynini, ruhunu sıfırlamaya çalışıyorlar. Ondan sonra size tabletle yiyecek getirecekler, donmuş böcek getirecekler, onun kızartılmış hamam böceği falan filan. İşte bunların hepsinin altyapısı uzun yıllardır hazırlandı. Şimdi sırasıyla devreye sokuyorlar. Mesela İran olayı, ben İran'ı savunmuyorum ama şunu söyleyeyim. İran'daki olay, hani bir kadının, o genç kızın başın saçı gözüküyor diye e, algı yapıyorlar. Çünkü niye İslam dinine dem vuracaklar? İşte saçı gözüküyor diye e, darp edildi, öldürüldü. Şunu söyleyeyim. İran'da kadınların yıllardır saçları gözüküyor. Hatta şöyle lütfen açıyorlar. Yani o muhafazakar kesim tam tesettürlü. Şöyle lütfen bir örtü var başlarında. Ojeler, makyajlar. Benim kuzenim kendisi İran'a seyahate gitti. Hiç de dedi gayet rahattık dedi. Başımıza dedi turiste fazla da karışmıyorlar zaten dedi. Ama dedi kadınlar çok rahattı yolda, her yerde. He, savunmuyorum asla, yanlışlar var. Ama burada yapılması gereken şey, İran'da yıllardır giden bilir kadınların saçları gözüküyor ama verdikleri algı kadınların kadının saçı gözüküyor diye <clears throat> Öldürüldü algısı veriyor. Daha sonra videolar çıktı polis merkezinden, kalp krizinden öldüğü söyleniyor. Kimse ölmesin ayrı bir konu. İran'daki e, şeyler ne kadar doğru tartışılır. Ama verdikleri algı İslam dinine ön plana sokup saçları gözüküyor diye öldürüldü. Ve işte çarşaf yırtma, başörtü yırtma, kadınları isyanı. Cahil olursa toplum her türlü gazı verirsiniz. Provokatörlerde sistem kurulmuş da zaten gider. Bu konuyu da böyle bir geçelim. Asla İran'ı savunmuyorum ama İran'da kadınların saçları yıllardır gözüküyor. Oradaki olayın kadının saçının gözükmesinden dolayı İslam dinine bağlanmaya çalışıyor. Uyanık olun. Bugün İran'ı karıştırırlar. Bak yavaş yavaş geliyorlar. Suriye ne durumda gördünüz. İran durumu ortada. Bak İran sonra ne o? İran'a yıllardır ambargo uygulanıyor. İşte Türkiye'de niye güçlü olması lazım? Cumhurbaşkanı'nın bu Avrupa'ya karşı dik tutumu niye önemli? Zor oyunu bozar, bunu unutmayın. Evet, konuya dönelim. İşte bunların hepsi bunların parçası. Mesela Time dergisi İran'daki olayla <laughs> alakalı kızı koymuş kapağına. Ben paylaşıyorum sosyal medyada. Lütfen Twitter'dan ve Instagram'dan beni takip edin. Tesadüf mü olabilir? Hayır. Haber veriyorlar. Pa- step by step, yani adım adım da haber de veriyorlar yaptıklarını. Ama hala içimizdeki bazıları buna inanmak istemiyor. Evet, şimdi de kontrollü bir gıda krizi çıkartmaya çalışıyorlar. Yani şimdi buna da komplo teorisi diyorlar. Ama o kadar kolaydır ki bu. Sen bunu ilk kendisine de yaparsın. Nasıl? <clears throat> on bir Eylül'de İkiz Kulelerle alakalı Amerika kendi yıktı diye filmleri bile yapıldı. Romanları yazıldı, konuştular ettiler. Çok enteresan. Bazı Yahudilerin o gün işe gitmediği söyleniyor falan filan. Ama ne o? İşte Usame ve Bin Laden yaptı. O kimi? Usame Bin Laden'i kim oluşturdu, çıkarttı ortaya? Siz. Terör örgütlerini kim kurguladı? Siz. Ve harekete geçirdiniz. Neyse. İşte bu gıda terörü aslında bu bir terördür. Niye Türkiye önemli? Niye tarım önemli? Çünkü bunlar bilinçli olarak kontrollü bir gıda krizi. Kendilerine ve çocuklarına hiçbir şey olmaz. Bakın İngiliz kraliyet ailesi bu kadar cenazeye para harcadı. Ee, geçerken Prens Charles halkın içinden bir tanesi isyan etti. Ben evimi bakamıyorum. Sizin e, siz burada rahat yaşıyorsunuz gibi bir tepki gösterdi. Ki İngiltere'de bu seslerin, çatlak seslerin çıkması çok zordur ama demek ki halk nereye geldiyse aynı şekilde az önce dediğim gibi çocukların okullara aç geldiği söyleniyor. Silgi yedikleri söyleniyor. Yani bunlar çıkan haberler arasında. İşte on iki saat önce de Fransa'nın en büyük gıda deposu birdenbire alev aldı, yanmaya başladı.
Kendilerini de dahil ederek çıkartacakları bu kontrollü gıda terörüyle işte insanları iyice esaret altına alıp sıfırlayıp onları birbirlerine düşman ve kendilerine mahkum etmeye çalışıyorlar. <clears throat> Dikkatli olacağız. Türkiye'nin jeopolitik olarak ve lokasyon olarak önemi çok büyük. Boğazlara sahibiz. Aslında mesele zaten şu boğazlara tamamen sahip olmak istiyorlar. Aldıkları oradan alınan <laughs> vergiler onlara da gidiyor. E, ha bugün, dün İtalya'da, e, İtalya'da Avrupa Birliği'nden çıkmak istiyor. İtalya'da göstericiler Avrupa Birliği bayrağını söküp almışlar. Biz de Avrupa Birliği'ne girmek için yıllardır uğraşıyorduk. İyi ki bizi almamışlar. Yani hatta Cumhurbaşkanı da demiş ya, almazsanız almayın demişti ya. İyi, çok şükür iyi ki almamışlar. Macaristan'a daha önce söylemiştim L G B T'ye karşı çıkıyor diye. Avrupa Parlamentosu karar aldı. Siz kendinizi yönetemezsiniz gibi böyle bir şey söyledi. Demek ki her şerde bir hayır varmış. Pozisyonuna geldik ama şu anda bakın konuyu ciddiye alın, çocuklarınıza anlatın. Cahil toplumlar çabuk kışkırtılmaya gelir. Çocuklarınızı cahil yetiştirmeyin. Ve gerçekten bu beton şehir yaşantıları var ya, göreceksiniz o köyü mumla arayacaksınız. Köyleri mumla arayacaksınız. Şu kadarcık toprağın varsa doyarsın köyde. Bizim de köyde evimiz var. Yemin ediyorum bu yaz koca bahçeden ben komşularıma bile dağıttım. Biber ektik, domates ektik, patlıcan ektik. Her şekilde doyarsın. Köyde ağaç yaprağını toplar, çay yapar içersin. Normal çay bulamazsan. Bir şey bulursun köyde. Patates ekersin. Her gün patates yersin, soğan ekersin. Toprağı elinle kazarsın, ekersin. Mazot yoksa çapalarsın. Bir şey olur. O yüzden ne olur dikkatli olun. Bakın kontrollü bir küresel gıda krizi tuşuna da bastılar. Bakalım Sevda demişti dersiniz. Fransa'dan sonra nerede göreceğiz böyle? Aa, o oldu, bu oldu. Biliyorsunuz hayvanlar üzerinde Hollanda'da bir e, kö, kasabada mı, köyde mi, işte ilçede mi ne? Et reklamı yasaklandı. Zaten çiftçiler üç beş aydır ayaktaydı, isyandaydılar. Şu hayvanları, inekleri kesiyor millet. Süt veren hayvanları, süt fiyatları yükseliyor. Yani bizim ülkede de hatalar var. İşte ithal yem falan filan, bunlar hataydı, onu da kabul edelim. Ama zararın neresinden dönersen kârdır. Yapacağınız şey israfı, müsriflüğü kesin. Anne yemeklerine geri dönün. Bakıyorum dışarıda, bugün trafikteyim, herkes dışarıda. Dışarı demek para demek. Abicim oturun ailece evinizde yemek pişirin. Ben şahsen evimde misafir ağırlamayı seviyorum. Vallahi hem daha ucuza mal oluyor, hem Çok muazzam zevk alıyorsun. Bir de evin bereketidir misafir. Vallahi evin, evlerin bereketi niye kaçtı? E, evinize misafir gelmiyor ki. Mesela Ramazan olur. Ben de oğluma derdim. Oğlum çalışsam da her Ramazan evimize en az üç tane çalışıyordum çünkü üç kişiyi misafir etme, üç aileyi misafir etmemiz lazım. O fazlası da oluyordu da çalıştığım halde. Allah ne verdiyse o evin bereketi oluyor. Bu Ramazan da öyle. Anneciğim dedi iftarı bana gelin. Biz onlara gittik. Anlatabiliyor muyum? Yani karşılıklı bir iftarlaşma evin bereketi oluyor. Misafir evin bereketini arttırır ama bunları da unuttuk. O yüzden dönüp kendimize bakmamız lazım. Bu küresel oyunun içinde oyuna gelmememiz lazım. Evet, ne diyoruz? Dikkat diyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ee, bu küresel gıda krizi tuşuna basıldı. Bunu unutmayın efendim. Ve bu doğrultuda hayatınızı düzenleyin. Ne olur köyünüzdeki toprağı satmayın. Annenizin evine o barakayı satmayın. Ne olur ne olmaz. Ne olur ne olmaz. Akıllı olun. Hadi bakalım bir sonraki videoda görüşmek üzere.